My name is Noam Chomsky.
Merhaba, ben Noam Chomsky.
I'm a retired professor at the Massachusetts Institute of Technology, where I've been for sixty-five years.
altmış beş yıldır çalıştığım Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nden emekli bir profesörüm. Eğitimli olmanın gerçek anlamını sorgularken, bu konudaki klasik görüşlere geri dönmek en sağlıklı yol olabilir.
Uh, I think I can do no better about uh, answering the question of what it means to be truly educated than to go back to some of the classic views on the subject.
Örneğin, modern yüksek öğrenim sisteminin kurucularından Wilhelm von Humboldt, eğitim ve insan gelişimi üzerine kapsamlı yazılar yazmış önemli bir figürdü.
For example, the views expressed by the founder of uh, the modern higher education system, uh, Wilhelm von Humboldt, the humanist uh, figure of the Enlightenment, who wrote extensively on education and human development, and uh, argued, I think, uh, kind of very plausibly that the uh, core principle and uh, requirement of a fulfilled uh, human being is uh, the ability to inquire, create uh, constructively, independently, uh, without external controls.
O, tamamlanmış bir insanın en temel özelliğinin bağımsız düşünme, sorgulama ve yaratma yeteneği olduğunu savunuyordu. Bu anlayışın modern bir yansımasını burada ders veren bir fizikçiden duymuştuk. Size öğrettiğimiz şeylerin yarısı yanlıştır ve hangi yarısının yanlış olduğunu keşfetmek size kalmış. İşte gerçek eğitim tam da budur. Bilgiyi sorgulamak, yaratıcı düşünmek ve mevcut kaynaklarla ilerleyebilmek. Gerçek anlamda eğitimli olmak, sadece bilgiye sahip olmak değil, onu nasıl kullanacağını bilmekle ilgilidir.
Uh, to move to a modern counterpart, uh, a leading physicist uh, taught right here, used to tell his classes that it's not important what we cover in the class, it's important what you discover.
Takdir etmek, anlamak, nereye bakacağını bilmek, ciddi sorular sormak, standart doktrinleri sorgulamak ve gerekirse kendi yolunu bulmak demektir. Eğitim sistemi, bireyin sorgulama yapmasını, araştırma yürütmesini, işbirliği kurmasını ve başkalarıyla dayanışma içinde olmasını sağlamalıdır.
Uh, to be truly educated from this point of view means to be in a position to inquire and create on the basis of the resources available to you, which you've come to appreciate and comprehend, uh, to know where to look, to know how to form, formulate serious questions, to uh, question a prepared standard doctrine if, if that's appropriate, uh, to find your
Anaokulundan liseye kadar bu becerilerin kazandırılması gerekir. En iyi eğitim sistemleri bunu başarır ve gerçekten eğitimli bireyler yetiştirir. İşte gerçek eğitim. Sorgulamak, meydan okumak, bağımsız düşünmek ve dünyaya karşı bilinçli bir şekilde ilerleyebilmek.